Peki bu dersimizde .NET MAUI ile Firestore kullanımını görelim. Daha önceki dersimizde auth işlemlerinin nasıl yapıldığını görmüştük. Aslında takvim biraz ilerledi ve o proje elimde yoktu. Ben kendi ders videolarımı yeniden izleyerek aynı projeyi yeniden yazdım aslında bakarsanız. Hiçbir fark yok. Daha önceki yazdığım projeyle tek fark aslında bir git ekledim ve Firestore'da ekleyeceğim için. Yani bu kadar aslında. Sadece tasarım, yani bir de temayı değiştirdim. Biraz sıkıldığım için bu kadar. Yani siz o dersten direktmen bu derse geçip devam edebilirsiniz. <clears throat> Şöyle bir şey de var aslında. Firebase, yani Firestore'u kullanmak için auth işlemi yapmanıza gerek yok. Bunu da zaten ilerleyen derste de göreceğiz. Bu dersimizde isterseniz hemen bir kütüphanemizi indirerek dersimize başlayalım. Buradan Android'ime sağ tık yapıyorum. Manage NuGet diyorum. Tarayıcıma xamarin.firebase.firestore araması yapıyorum. Buradan sürümümüz 124.4.1.1'i kullanacağız. Şimdi şöyle bir şey var. Ben buradaki sürümlerin çoğunu denedim. Son sürümleri denememiş olabilirim. Bayağı uzun bir zaman geçti. Geçen sene hepsini denemiştim. Hem Auth hem Firestore'un çakışmamasını sağlayan iki sürüm bu sürümlerde. Yani diğeri de 120.0.8'di galiba. Şu an hatırlamıyorum. Bakarsınız. Ya bu iki sürüm birbiriyle çakışmadan düzgün şekilde çalışıyor. Ama tabii güncellemek sizin için daha iyi olacaktır. Siz güncel haliyle bunları test edin. Birazcık zorlayabilir ama yani kolay bir şey değil. Tek tek deneyip kodları falan. Ben bu şekilde yapabilmiştim. Bu yüzden yine bu sürümü indireceğim. Install ediyoruz. Install ettik ve herhangi bir kütüphanelerimize bir çakışma olmadı. Kapatıyorum. Burada yapacağım işlemler Firebase Authentication işlemlerine oldukça benziyor. Bir interface kullanacağız. Class'ımıza vereceğiz. Statik olarak yazacağız. Daha sonra tek tek Android, iOS ve diğer platformlar için yazabiliriz. İlk göstereceğim metot insert olacak. Daha sonra işte bunlar update, delete, read gibi metotları göstereceğiz. Güzel bir örnek üzerinde yapacağız. Sonraki derslerde görüşürüz. Hoşça kalın.